Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde C Sharp'ta şifreleme örneğimize devam edeceğiz. Formumuzu görüntülüyorsunuz. Formun üzerinde sağ tıklayıp View Code seçtiğimizde kodlarımıza eriştik. Şu ana kadar yaptı, yazdığımız kodlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün kodlarımızı biraz daha derleyeceğiz, düzenleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Buton iki olayımızda bir tane for each döngüsü kullanacağız. İçerisine image sınıfından bir tane i adında obje oluşturacağız. Ve generate captcha metodumuzu çağırıyoruz buradan. İçerisine beş yazalım. Ardından çift parantez olacak, unutmayalım. Ardından bir tane message box ile mesaj görüntületelim. Selam yazalım. Bu kısmımız da bu kadar olacaktı. Daha sonra image sınıfımızı düzenleyeceğiz. Burada beş yazdık. Image sınıfımızda tek bir değer görüntüleyecek, görüntüleniyor şu anda. Biz bunu beş değere çıkaracağız. O yüzden bir tane daha image sınıfında obje oluşturacağız. Üste yazıyorum. Image array'i oluşturdum. Bunu hatta içerisine yazalım. Karışıklık olmasın diye. İçerisinde oluşturalım. Image array'imiz images olsun. İsmi de eşittir new image.
İçerisine de amount diye belirttiğimiz değişkenimizi yazıyoruz. Ve bunun altında bir tane döngümüz çalışacak arkadaşlar. For döngüsü oluşturuyorum. Int z adında değişken atıyorum burada. İlk değeri sıfır. Z küçükse amount'tan, amount değerimizi burada karşılaştıracağız. Küçükse z'yi arttıracağız arkadaşlar. Parantezimi yazıyorum. Diğer parantezim de burada olacak. Şimdi de kodumuzu kontrol edelim. Neler ekleyebiliriz? Bu kısımda bitmap class'ından bitmap adında bir tane obje türetelim. Ve parametrelerimiz panel birin genişliği ile yüksekliği olsun. Daha sonra grafik G'nin içeriğini graphics nokta from image olarak değiştirelim arkadaşlar. Buradan bir tane imaj türetiyoruz. Bir tane resim türetiyoruz. Bunu kullanacağız. Ve sonrasında Parantezimizi return null'ın üzerine yazmamız gerekiyor hatamızdan kurtulmak için. Ve sonrasında for parametrelerimizin parantezini görüyorsunuz. For'dan sonraki parantezin altına panel bir nokta background image deyip bitmap'te oluşan resmi atıyoruz arkadaşlar. Panel birimizde görüntülenecek bir resim olacak. Şekiller görüntülemiştik. Onu resim haline çeviriyoruz burada. Image z eşittir bitmap olacak. Return değerimiz de images olacak arkadaşlar. Bunu düzenleyelim. Programı çalıştıralım arkadaşlar. Formum geldi gördüğünüz gibi. Miktarı beş yazalım. Başlaya tıklayalım. Şekillerimiz geldi. beş tane ve yazımız rastgele geldi. Gördüğünüz gibi selam mesaj kutusunu yayınlatacaktık. Kaç kere yayınlatacaktık? beş kere. bir, iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi bunu yaptık. Ve şekillerimizin beş tane olmasını kararlaştırdık. Kodlamamıza bir dahaki dersimizde devam edeceğiz. Şimdilik iyi çalışmalar.